Gökhan var mı bu Cebrail cinayetinde bir gelişme?
Yok komiserim. Ama soruşturma devam ediyor işte. Hukuktan geldiler. Herkesi sorguladılar falan. Senle müdürüme de sonra geleceklermiş.
Var mıymış bir şüpheli falan?
Vallahi var diye duydum ama kim bilmiyorum.
Çıksana be. İyi haber ver Takoz.
Ha, iyi haber. Çocuk gitti. Ama bir de kötüsü var. Nereye gitti bilmiyoruz.
Nasıl?
Kaçtı. Mallarım gitti ulan mallarım.
Ay sizin yapacağınız işi... Bilal mi?
Ulan soruşturmaymış, polismiş. İki dakika bir adam ol. Komple biçeyim o kuyu dibini kökünden. Sağ ol. Allah belanı versin. Şimdi nasıl vereceksiniz yediğiniz hesabını?
Şşş! Kimseye deme ama galiba benim bir arkadaşım var.
Seni bırakmayacağım.
Garip! Garip! Garip orada mısın oğlum? Ecevit abin yolladı beni. Seni buraya saklayan abi var ya o. Alacağım seni ona götüreceğim ben. Garip korkma oğlum. Ben de hapis yattım. Küçüktüm ben de öyle senin kadar. Biliyorum yani korkma. Arkadaş olmak istiyorum oğlum ben sadece.
Arkadaş mı oluyoruz?
Mahallede ne olup bitiyor dakika dakika haber vereceksiniz bana. Hadi bakalım.
E sen gelmeyecek misin?
E ben dükkana gideyim, bu şeyleri polise vereyim, üstümüzde durmasın.
Bilal.
Yok artık, amma yaptım be abi. Yok. Garip. Ben şimdi gidiyorum. Sen bu ablayla git. Sonra geleceğim, tamam?
Sevgilim mi?
Ha, sevgilim.
Güzelmiş.
İyidir zevkim.
Sen beni mi beğendin?
Hadi.
Hadi görüşürüz. Gel bakalım yakışıklı.
Mayına taş oyna, üstünde beş taş oyna. Bizim oradan geçerken motoru yakma şayda. Bizim oradan geçer.
Ben geldim. Gülten nerede?
Anama sor. Ya kıza dedi ki senin anan beklemiyor mu evde? Kalk git kızım evine. <laughs> Yaptı böyle.
Ay, iyi yaptım. Oh!
Kız da gitti.
Neyse ya üzülme, ben sana yeni misafirler getirdim. Gel. Gel gel çekinme.
Şey mi bu? Anam gel. Gel yanıma gel paşam gel.
Kim kız bu Sabi?
Bu şey yan mahalleden garip işte ya gariban. Diyorum ki ben bunun karnını doyuralım. Yani temizleyelim falan.
Dur sen ben İbo'nun küçülenlerine bir bakayım da yedirelim, içirelim, yıkayalım, paklayalım sevaptır oğlum. Garip.
Sana ne oldu?
Ağaçtan düştüm ben.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Oyuncak seviyor musun sen? İyi bak benim arka odada bir sürü oyuncak var. Anam saklamış ama sen bulursun. Git bul istediğin kadar oyna. Oyuncak oğlum oyuncak bir sürü oyuncak.
Hadi gel ben seni götüreyim.